Sevgili aday öğrenciler, günümüzde bankacılıktan hastanelere, otomotiv sektöründen savunma sanayine kadar tüm sektörlerin güçlü yazılımlar kullanmadan işlevlerini yerine getiremeyeceklerini söyleyebiliriz. Oynadığımız oyundan yerleri süpüren elektrik süpürgesine kadar yazılımın kullanılmadığı alan ve cihaz yok denilebilir. Hayatımızı bu denli etkileyen yazılımları geliştirmek için kaliteli yazılım üretme prensiplerini araştıran veya uygulayan bilim dalıdır yazılım mühendisliği. Kullanıcı ihtiyaçlarını en iyi bir şekilde analiz eden ve bu doğrultuda yazılım için doğru tasarımı çıkaran, yazılım mimarisini oluşturan ve yazılım süreci içerisinde yazılım güvenilirliğini sağlamak için test araçlarını kullanan kişilere ise yazılım mühendisi denir. Yazılım mühendislerine olan talep gün geçtikçe artmakta olduğundan yazılım mühendisleri hem yurt içinde hem de yurt dışında oldukça cazip işler bulabilmektedir. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılında altmış kontenjan ile ilk defa eğitim öğretime başlayacaktır. Akademik kadromuzda iki profesör, üç doktor öğretim üyesi ve üç araştırma görevlisi bulunmaktadır. Akademisyenlerimiz biyoenformatik, veri madenciliği, uygulamalı matematik, uygulamalı istatistik, yapay zeka ve görüntü işleme alanlarında çalışmaktadırlar. Bölümümüz yüzde yüz İngilizce eğitim verecektir. İsteyen öğrencilerimiz Erasmus projesi kapsamında anlaşmalı olduğumuz Avrupa üniversitelerinde bir veya iki dönem eğitimlerine devam edebileceklerdir. Öğrencilerimiz üniversitemizin Yabancı Diller Merkezi'nde bir yıllık hazırlık sınıfı süresince yabancı öğretmenler eşliğinde kaliteli bir dil eğitimi almaktadırlar. Bölümümüzde programlama ve algoritma derslerinin yan-, yanında yazılım geliştirme sürecinin tüm aşamalarının detaylı anlatıldığı yazılım gereksinim analizi, tasarımı, proje yönetimi, yazılım test ve kalite aşamalarının yine detaylı anlatıldığı dersler, yapay zekadan oyun programlamaya varan çeşitli konular müfredatımızda bulunmaktadır. Sadece teorik eğitim alarak iyi bir yazılım mühendisi olunmaz. Öğrencilerimiz içinde bulunduğumuz laboratuvar gibi üç farklı laboratuvarımızda uygulama derslerini de alarak pratik kazanacaklardır. Öğrencilerimiz çeşitli sosyal ve kültürel kulüplerin yanında farklı yazılım disiplinleri ile ilgili öğrenci kulüplerine katılabilecek, seminerler ve çeşitli etkinliklerle ders dışı öğrenme imkanları da öğrencilerimize sunulacaktır. Biz eğitim ve öğretime hazırız. Yazılım serüvenine bizimle birlikte açılmak isterseniz tercih listesinin en başına bölümümüzü yazmanız yeterli olacaktır. Bekliyoruz.